Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü BİM'den aldığımız çadırı deniyoruz. Demir kalınlıkları şöyle kalın. İyi bir şekilde sağlam. Paslanmaz.
Kol şöyle.
Bunlar da buradan, bunlar da buradan.
Üç farklı polleri var. Bunları şöyle alalım.
Çadırın boyu böyle. Normal, geniş. Normal 4 kişilik ailenin sığabileceği bir çadır.
Önce çatıyla başlıyoruz. Diğer tarafına takacaksın. Çevir. Heh, o taraf. Bak, uçurma.
Çevir çevir.
Ha.
Hı, tamam.
Bu nasıl bir çadır acaba?
İpleri böyle sabitlememiz lazım. Sıkı bir şekilde. Tamam. Çatısı tamam. Bir tane böyle bir şeyi var. Şuralara geçmelik.
Aparatı.
Şuralara geçiyor. Şu şekilde yapıyoruz. Al sen bunu tak istersen. Ben ayarlayayım.
Bu bir kısım değil mi?
Evet. Arkadan başlayalım.
Şöyle.
Gel bu taraf.
Şöyle gel istersen sen. Şöyle gösterelim. Şöyle. Yaklaş. Şurada bir demirleri var. Bu demirler şuraya geçmesi lazım. Şöyle. Bu tarafta için aynı şekil. Aynı şeyle. Şöyle. Altta yaklaş. Altta şöyle bir demir var. Bu demir de alta geliyor. Şöyle. Böyle bu da alta gelecek bir şekilde duracak.
Şu onu bana ver.
Bu ne tarafa gelecek?
Al sen bunu.
Bu da aynı şekilde. Ses geldi.
Yalnız götürüyorsun. Tamam.
Şöyle.
Çadırın şeysi o taraf şuraya gelsin. Şöyle bir çevirelim.
Tamam. Bu şekilde buraya arka geliyor ama. Arkası.
Şey yok. Çivilerimiz ve iplerimiz var.
Çiviler böyle. Bu genellikle bu her tarafa gittiğinde yamulur, bir şey olur. Bunlar yani işe yaramaz. Ama şimdi size gösterelim. Şöyle.
Gel.
Taşa denk geldi.
Müsaade et. Yamulma şansına görüyorsunuz.
Yamuluyor. Böyle kalsın bu.
Neyse. Bu böyle kalsın.
Şu arka tarafını da göster böyle. Arka tarafta böyle. Çadırın.
Yine arka tarafında da bir tane kapı var. İki penceresi var. İki yönlü de kullanabileceğimiz bir çadır. Yine bu tarafta da bir penceremiz var büyükçe. Her yönlü kullanabileceğimiz bir şekilde pencere yapmışlar.
Şimdi onlar koyalım masaya.
Çivileri fazla, sadece çivileri biraz kötü, iyi değil.
Kaliteli.
Çabuk yamuluyor. O açıdan çivileri değişecek.
Ön tarafında böyle bir şeysi var.
Güneşliği var ön tarafında.
Gösterelim.
Demirler yine her türlü kalınlıkta iyi de paslanmaz.
Bu biz
Sağlam bir şekilde.
güneşlik bizim için avantaj oldu. Güneşli havalarda masayı kurup altına oturacağımız için.
Şöyle 3 parça demiri var. Şurası alta geliyor şeysinden dolayı. İkinci olarak bunu takıyorsunuz. Üçüncü olarak en sonda bu.
Demirleri kaliteli.
Evet, gerçekten kaliteli.
Ama suya dayanıklılığını bilemiyoruz.
Ben beğendim. Yani
Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
yaklaş.
Şeyler böyle.
Şu yuvarlak kısma takılıyor şunlar. Şöyle.
Kurulması çok basit ve çok kolay. Fiyatı çok güzel, uygun.
Şöyle.
İplerle artık gerdireceğiz.
Evet.
Gerdirelim.
Evet.
Oğlum tutar mısın böyle?
Evet. Bu da bizim ailenin küçük erkeği.
İp böyle.
İpleri kaliteli, güzel. Gerdirme ipleri.
Birisinden iki tane çıktı.
Bunlar nereye takılıyor?
Abi ne yapıyorsun?
Acaba?
Onlar çadırın ucuna takılıyor muhtemelen.
Olabilir.
Yani şurasına ben bir anlam veremedim ama nasıl olacağına dair.
Orası dediğim gibi demire takıyorsun orasını. Demire geçiriyorsun.
Şöyle mi diyorsun?
Evet.
Öyle mi? Evet, ondan sonra
Böyle. Şöyle yapıp böyle çakabiliriz.
Düğüm atıyorsunuz ve evet. Dediğim gibi demirleri, çivileri fazla iyi değil. İlerleyen zamanlarda çivileri değiştiririz.
şurada böyle.
Dik tut oğlum. Biraz daha dik. Şöyle. Tamam. Neyse birazdan ayarlarız onu. Sen bırak. Bırak. Heh.
Evet, yine düğüm atıyoruz.
Şöyle yapabilirsiniz.
Bu işte ustalaştığımız için.
Böyle olduğu zaman kolay kolay çıkmaz. Evet.
Evet.
Gel içinde gezdirelim.
Çadırımız kurulumu 5 dakikada ve basit bir çadır. İçinin genişliğine bakalım.
İçinin genişliğine anlatalım.
Büyük bir sinekliği var. Tamamen açılabilen.
Şu içine rahat 4 kişinin sığabileceği bir çadır.
Çekirdek aile için güzel. Şimdilik. Evet, burada yine yan bir penceremiz var. Sinekliği de dahil. Bu tarafta da yine bir sinekliğimiz var. Büyük bir içeriye hava alması için.
Şurada bir tane lambasımız var.
Lamba aparatı var. Burada yine bir küçük bir penceremiz var.
Şurada küçük bir.
İki yönlü kullanabilmek için. Şurada bir kapımız var. Çadırı iki taraftan da kullanabilmemiz için. Yani güzel bir şey.
Bu kapının şeysi, sinekliği bu arada. Kapı böyle.
Kullanmasanız da olur.
Şöyle geniş.
Kapısı böyle.
Evet, buradan da yine dışarıya çıkabiliyoruz ve manzara süper, doğayla baş başa. Sessiz, sakin, kuş cıvıltılarının içinde huzur dolu. Evet. Evet arkadaşlar, çadırımızın kurulmuş ve son hali. Tentesinin altına büyük bir masa, 4 kişilik büyük bir alana sahiptir. Rahatlıkla sığabileceği ve oturabileceği. Evet.
İçinden çıkan ekipmanlar.
Çantamızın malzemeleri bu şekil, ekipmanlar ve çadırımızın içi. 4 kişi değil 6 kişi rahatlıkla bu alana sığabilir. Zorda kaldığımızda, ama 4 kişi rahatlıkla sığacaktır. Emin olun.
Zaten üstünde de şöyle 6 kişilik diye yazıyor.
Baba nerede testere?
Evet.
Testere nerede baba?
6 kişilik, evet. Ama 6 kişiyi zorlar ama 4 kişiyi rahatlıkla alır.
Şöyle söyleyelim. 2,5'a 2,5.
5.
Yüksekliği kaçtı? 2,10 muydu? 2,15. Yükseklik de 2,15.
Evet. Yükseklik bir insan boyunu aşıyor. Rahatlıkla ayakta durabiliriz.
Şöyle gösterelim.
Evet, gösterelim. Evet. O rahatlıkla. Yani 2 metredeki insan rahatlıkla çadırda ayakta durabilme şansı %100'dür arkadaşlar.
Şöyle dışarıda göstereyim. Boyu bu kadar.
Evet.
Eşimin boyu 1.70. Evet, dediğim 1.77, evet.
1.77.
2 metreyi geçkin bir şekilde rahatlıkla ayakta durabilir. Evet, videomuzun burada sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Videomuzu beğenip kaydetmeye unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim.
Abone olmayı,
Evet, abone olmayı da unutmayalım.
yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ve size iyi günler diliyoruz.